Yani seni durduran şey bence stratejin. Yanlış bir yoldan gidiyorsun. Bu X birisi için doğru olabilir. İşte X birisi bunu yapmayı sevmiyor ya da kendine bunu uygun görmüyor olabilir ve onun tarzı tamamen farklı olabilir. Ama sen busun. Sen buysan bunu yapmalısın. Bir sürede bunu deneyeyim. <laughs> Hani belki daha çok seversiniz. Umarım seversiniz. Yazarsınız. Severim, sevmem falan diye böyle yorumlarda konuşabiliriz. Ama özcesi şu ki video çekmeye devam edeceğim. Sevdiğim ve sizin de sevebileceğinizi düşündüğüm, sizden gelen feedbacklere göre aslında yolumu çizdiğim bir tarzla devam edeceğim. İçime sinmiyorsa yapmayacağım. Mesela bu videoyu <laughs> çekiyorum ama editledikten sonra içime sinmezse belki paylaşmayacağım. Yani artık şartlandırmamaya karar verdim kendime. Çünkü kabullendim. Ben hep kabullenirim. <laughs> Yani kaza geçirdiğim süreçte de mesela kabullen, okey, oldu bir şey. Çözümü bul ve devam et. Bu benim yaşam <laughs> felsefem gibi. Kabullen, çözümü bul ve devam et. Burada da aynı şey oldu. Yapamadın mı? Çözüm, sorunu bul, kabullen ve çözümü bul, devam et. Ben çözümü böyle buldum. Bir süre böyle deneyeceğim. Tükenmiş hissettiğimde, yorgun hissettiğimde durup dinlenmeyi kendime çok görmeyeceğim. İşte haftada 3 video yapmalıyım gibi gereksiz şartlandırmalara kendimi sokmayacağım.